Transfer sezonunun başından beri çok fazla gündemde olan bir oyuncu Türk takımları içinde. Ama oyuncu Avrupa'da transfer tahtası kapanmasına rağmen hala bir takıma gitmedi ve gerçekten değerli bir annesi var. Oyuncuyu bir türlü bir takıma gönderemedi. Dün Fabrizio Romano'nun bir tweet'i vardı abi. Rabiot Galatasaray'la görüşmek dahi istemediğine dair bir tweet attı. Türk takımlarıyla olduğunu düşünüyorum ben işin açıkçası. Galatasaray'la görüşmek bile istemiyor diye bir tweet atmış. Sen ne düşünüyorsun Rabiot'un bu durumu hakkında? Sence Rabiot'un haricinde Galatasaray orta sahaya bir transfer yapacak mı Türkiye Ligi için?
Rabiot sorularını ben de görüyorum buradan ekrandan. Çok fazla Rabiot sorusu var. Şimdi bir, annelerimiz en kıymetli varlıklarımız. Allah acılarını göstermesin.
Tabii ki.
Benim annem rahmetli oldu.
Amin.
Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet eylesin abi.
Ama Rabiot'un üzerinde de değil. Bütün futbolcular üzerinde anne, baba, amca, menajer olduğu zaman sıkıntı yaşayabiliyor. Geleceğini karartabiliyorlar bazı futbolcuların. Bu bir. İki, normalde diğer menajerlerde farklı değil. Diğer menajerlerde de hep kendi açısından bakarlar görüyor. Icardi'nin menajeri kimdi? Sevgili eşi Wanda Nara'ydı mesela baktığın zaman temsilcisi, en büyük temsilcisi. Bu süreçlerde parlama ve aşağı iniş ve çıkışlarda genelde menajerler etkili oluyor. Ben o yüzden menajerleri çok fazla sevmiyorum. Her yerde söylüyorum. Zaman zaman bana haber vermezler.
<chuckles>
Zaman zaman sitem ederler. Ama menajerler işlerine geldiği gibi hareket ederler. Bu bir. İki, Rabiot transferi sezon bittikten sonra boşa çıkacağı için Galatasaray'ın en az 100 kere gündemine gelmiş yazılmış bir isimdir. Hatta Fransa milli takımından sonra defalarca yayın yaptık. Nasıl böyle bir oyuncu boşta kalıyor diye ben hep söyledim. Yine bugün de söylüyorum. Rabiot gibi bir oyuncunun bugün Avrupa'da bir takıma gitmemesi benim için çok büyük hayal kırıklığı. Bu kadar genç yaşta, bu kadar iyi bir oyuncu, bu kadar marka bir oyuncu.
Doğru.
Şimdi Galatasaray yönetimi tarafına gelelim. Haftalardır, aylardır Rabiot görüşülüyor, konuşuluyor. 2 gün önce baktığımız zaman Rabiot'a Galatasaray çok ciddi bir teklif yaptı ama Rabiot kabul etmedi. Haberleri okuduk değil mi? Fabrizio da burada bir haber veriyor.
Evet.
Diyor ki Galatasaray'ın gündemine değil teklif bile yapmadı ya da görüşmediler bile diyor yani. Ya da Galatasaray teklifi.
Evet.
Şimdi burada nasıl inanacağız, kime inanacağız bilmiyorum. Galatasaray yönetiminin Rabiot konusunda bizlere birkaç kez değil birçok kez bu teklife dönük bir şeyler yaptığı, beklemeye geçirdiklerini. Hani beyan esastır ama bir de bu Galatasaray tarafından bakmak lazım. Mutlaka bir yazılı sözlü teklif vardır. Orada futbol sihirbazları var. Cenk Ergün, İbrahim Hatipoğlu, Maruf Güneş, işte Nihat Kırmızı. Bir de Ayhan Akman. Ben hala Ayhan Akman'ın ne iş yaptığını bilmiyorum. Galatasaray'daki görev tanımını bilmiyorum. Ama geniş bir sihirbazlığı var orada. Transfer sihirbazları. Bunlara sormak lazım. Rabiot konusunda Rabiot boşta diyordu. Rabiot da gündemimizde Teklifler yapabiliriz. Ben Rabiot konusunda birçok izleyicimizin sormasına normal buluyorum. Ama bu konuda korkunç bir belirsizlik var. Hem yönetim açısından hem Rabiot tarafından. Tekrar söylüyorum, kıymetli annesidir. Menajerliğini yapıyordur. Ama Fabrizio'nun da böyle bir açıklama yapması açıkçası manidar yani. Sen daha önce birçok transfer haberi vermiş olabilirsin.
Kesinlikle.
Ama Galatasaray'ın teklifini çok para hiçbir şekilde kabul etmedi derken neyin peşindesin? Ya bugün dünyanın en büyük, yani en yıldız, en yüksek bonservisli oyuncusu Galatasaray'a geliyor. Osimhen. Sen diyorsun ki Galatasaray çok rakam verdi ama yine kabul etmedi.
Osimhen.
Neye göre kabul etmedi? Belki böyle bir şey yok. Belki de Rabiot kendisi ileriki günlerde diyecek ki Galatasaray teklif yaptı. Annesinin ağzından da konuşuyor olabilir.
Evet.
Futbolcunun ağzından da konuşuyor olabilir. Ama Galatasaray'ın şu andaki kadrosunda Zaha'lar, Hakim Ziyech'ler, Icardi'ler, Tete'ler, baktığın zaman Zaniolo'lar, en son Osimhen'ler Galatasaray'ın yaptığı teklifi kabul etmedi. Yok ya. Ben yani yanlış anlamıyorum değil mi? Öyle diyor yani. Galatasaray yüksek bir bedelle transfer.
Evet abi. Rabiot görüşmek bile istemiyor diyor. Tweetinde diyor ki Rabiot görüşmek bile istemiyormuş.
Neye göre, kime göre? Yani bilmiyorum ama yani bu bana biraz çok uç geldi.
Hı hı.
Hatta saygısızca geldi. Hiç kimse kusura bakmasın. Galatasaray'ı eleştiririm. Eleştireceğim yönleri vardır. Ama Galatasaray'ı da burada böyle çerez yaptırmam yani. Galatasaray'la görüşmek bile istemedi. Listeye bakarım ya Galatasaray'da kimler oynamış, kimler oynuyor. Sorunlu ayrılan futbolcular olabilir. Bunlar evliliklerde bile olabiliyor. Yani karı koca arasında evleniyorsun. Bir sene sonra görüş ayrılığı olabiliyor.
Tabii ki abi her yerde var.
Bu transfer gerçekleştirir. Galatasaray'ın son 2 senede transferine bakalım. Son 10 senene bakalım. Şöyle bir bakıyorum. Drogba'lar, Sneijder'ler, Podolski'ler, Hagi'ler. Hani baktığın zaman Galatasaray'ın son 10 yılında yıldızlar yağmuru yağmış bir Galatasaray var. Sen neye göre Rabiot görüşmek bile istemiyor çok ciddi teklife rağmen diyorsun ya?
Kesinlikle.
Neye göre? O zaman işte böyle dışarıda kalırsın. O zaman kıymetli annesinin, yine kıymetli annesinin diyorum, annelerimize kıymetlidir.
Evet.
O zaman kıymetli annesinin için belki böyle bir görüş oldu.
Tabii ki de, tabii ki.
Belki transfer sihirbazlarından birisiyle ters düştü, bu açıklamayı yaptı. Ama Galatasaray'la yüksek teklife rağmen görüşmek dahi istemiyor dersen ben o zaman kapı gibi duvara vururum senin karşında. Galatasaray'ı eleştiririm. Bazen zaman zaman o çok eleştirdiğim anları da olabilir. Ama bu kabul etmem mümkün değil sevgili Eyüp. Bilmiyorum yanlış mı düşünüyorum. Galatasaray'ın yaptığı transfer listesine bakalım.
Ben doğru düşünüyorsun abi bence yani.
Galatasaray'ın yüksek teklifine rağmen görüşmek dahi istemedi. Ya tabii bu görüşenler salaktı. Kusura bakma yani. Bu görüşüp buraya gelenler hepsinin bir meblası var. Bonservis olarak kimisi yüksek aldı, kimisi orta seviyede aldı. Tekrar söylüyorum. Osimhen, Zaha, Tete, Hakim Ziyech, Zaniolo'lar, Muslera'lar. Baktığın zaman buradan yurt dışına giden transferler, Kerem Aydın Galatasaray'dan ayrıldı, Kerem Aktürkoğlu ayrıldı. Hagi'lerle, Popescu'larla, Drogba'larla, Sneijder'lerle, Podolski'lerle bu saydığım isimlerin hepsi ülkelerinin milli takımında kaptanıydı yani. Kaptanı.
Sen Galatasaray yönetiminin teklifini görüşmek dahi istemedin.
Evet.
Hadi oradan gel diyorum.
Abi hatta şöyle de bir şey var. Yani Türkiye'ye gelmek istememek ayrı bir şey. Ama görüşmek dahi istememek ayrı bir şey aslında. Yani Türkiye'ye gelmek istemeyebilirsin.
Ben hadi oradan diyorum ya, çok net söylüyorum.
Yani ligi beğenmeyebilirsin ama bu tweet gerçekten senin dediğin gibi sonuna kadar hak veriyorum ben sana.
Ben hadi oradan diyorum. Çok da sinirlendim, kusura bakmasın izleyiciler. Çünkü ben milli duyguları yüksek olan bir arkadaşınızım. <laughs> Bir arkadaşınızım, abinizim artık nasıl diyorsan. Hele Galatasaray üzerinden de böyle bir açıklama. Bak Galatasaray eleştiririm ama Galatasaray böyle bir mevzu olduğu zaman da sonuna kadarsa. Galatasaray UEFA Kupası ve Galatasaray Süper Kupası olan bir takım. Avrupa'da ciddi bir marka olan bir takım. Avrupa'da biz yurt dışına çıktığımız zaman kamplarda pasaport polisinde Galatasaray geliyor dediğimiz zaman heyecanlanan ben polisler biliyorum.
Kesinlikle.
Pasaport kontrolündeki polislerde. Samimi söylüyorum bunu yani. Niye geldin dediği zaman Galatasaray buraya kampa geldik dediğim zaman adam böyle yapıyor. Mesela o zaman kim diyor musun? İşte Hacı geliyor mu? Drogba geliyor mu? Sneijder geliyor mu? Podolski geliyor mu? Onları görmek isteyen polisler orada pasaport polisleriyle ben biliyorum ya. Sen kalkmışsın Galatasaray'la görüşmek bile istemedi diyorsun. Yani belki de bunu kendi ağzından da söylemiş olabilir. Belki annesinin ağzından söylemiş. Madem ki sen bu görüşü savunuyorsun, görüşmek daha istemedi. O zaman vallahi böyle devam ederse futbol hayatını genç yaşta noktalarsın. Bak Avrupa Şampiyonası'nda Fransa milli takımı formasını giyiyorsun. Aradan 2 aylık bir süre geçiyor ve sen hala kulüp bulamıyorsun. O zaman iğneyi kendine, çuvaldızını başkasına derler yani. Öyle derler yani.
Kesinlikle doğru.
Sonuçta bir düşün yani Galatasaray'ın teklifini kabul etmedi falan derken bu olay beni çok kızdırdı yani, biliyorsun bunu.
Aman abi sakin ol sen yine de. İzleyicilerimizden gelen sorular var. Yavaş yavaş yayının da sonuna gelirken birkaç daha soru okumak istiyorum. Ben Chilwell ismi abi çok fazla soruluyor sol bek için. Avrupa tahtasını yazdıramayacak Galatasaray ama sol bek için Ben Chilwell ismi geçiyor. Sen ne düşünüyorsun Ben Chilwell için? Fenerbahçe'nin de adı geçiyor oyuncuyla. Chelsea'nin sol beki.
Ya bir futbolcu hem Fenerli hem Galatasaraylı alınıyorsa iki takımdan bir tanesi ben hemen derim ki alın sizin olsun. Çünkü sonuçta zarar gören takım Galatasaray oluyor. Burada tek tek şimdi geçmişe dönük isim vermeyeceğim. Galatasaray'ın istediği Oğuz Aydın'ı Fenerbahçe'de istedi. Fenerbahçe 6 milyon euroya aldı. Fenerbahçe şu anda Avrupa'ya ismini bildiremedi. Orada çok geniş bir isim var.
Evet.
Kent var. Hani bak yine söylüyorum. Demin nasıl kızacağım? Yine bana isteyen kızsın. Galatasaray'da şu anda ben Kent'le Oğuz Aydın'ı Galatasaray'ın sol kanadında oynatırım. Ben oynatırım çünkü yok yani. Daha iyisi yok şu anda Galatasaray'da baktığın zaman.
Evet.
Orada Barış oynayacak. Barış sağ tarafta oynayabilir. Yunus Akgün'den daha iyi oyuncular baktığın zaman yani. Yani bana onu söylediği zaman kızıyorlar. Evet ben söyledim abi, söyledim. Şimdi burada da yani Galatasaray'la Fenerbahçe bir oyuncuya gidiyorsa ya da bu menajerlerin pazarlamasıysa bunu menajerler çok iyi yapıyor. Masaya oturmadan Galatasaray istiyor. Fenerbahçe istiyor. Buna alet olan arkadaşlarımız var. Buna alet olan sosyal medya kanallarındaki arkadaşlarımız var. Dijital yayında yayın yapan arkadaşlar var. Menajerlerle işte aynı dilden konuşan arkadaşlarımız var. En kibarını söylüyorum.
Öyle olduğu zaman da ya Galatasaray'ın önceliği sol bek değil ki. Burada Galatasaray diyecek ki şu anda benim önceliğim sol bek değil. Benim bir sol bekim var diyecek. Buyurun Fenerbahçe istiyorsa alsın diyecek. Bunu yapın ya, kurumsalda iletişim Galatasaray zaten iletişimsizlikten bugünlere geldi. İletişimsizlikten dolayı bu transferlerde bu zararı gördü. Galatasaray Oğuz Aydın transferini gerçekleştirmiş olsaydı bugün Oğuz Aydın çok rahat bir şekilde şu anda 11'de oynardı.
İlk 11 oyuncusuydu.
Oğuz 11 ilk 11 oynardı Galatasaray'da. Fenerbahçe'de orada çok fazla oyuncu olduğu için oynayamıyor. Ama Galatasaray'da oynar. Oğuz Aydın'a Galatasaray teklif yaptı. Bir yaptı, iki yaptı. Üçüncüsünde 5 milyon euroya kadar çıktı. Alanyaspor dedi ki Halil Dervişoğlu'nu da istiyorum dedi. Galatasaray biz bir düşünelim size haber vereceğiz denildi. Bir süre sonra Fenerbahçe transfer etti.
Evet.
Keşke Galatasaray Halil Dervişoğlu'nu da istiyoruz dediği zaman vermiş olsaydı Halil Dervişoğlu'ndan da kurtulmuş olurdu. Halil Dervişoğlu Galatasaray'da ne iş yapıyor? Yani hem Oğuz Aydın'ı kaybettin. O süreçte bir de şöyle bir yanlış vardı. Okan Hoca açıklama yaptı. Oğuz Aydın sorulduğu zaman. Bizim kanatımız çok fazla var. Kerem var, Zaha var, Tete var, Hakim Ziyech var. Burada Oğuz Aydın'a gerek yok dedi. Ama öyle bir planlamasızlık vardı ki bugün Oğuz Aydın'ı Galatasaray arıyor. Niye kızıyorsunuz bana ya?
Kesinlikle.
Fenerbahçe'nin Avrupa'ya yazdıramadığı Oğuz Aydın'ı Galatasaray bugün koy Rize maçında oynar, koy Gaziantep maçında oynar. Fenerbahçe maçında da belki oynar takımla uyum sorunu geçtikten sonra. Bu ligi bilen bir oyuncu. İnşallah ben yanılırım ama ben Oğuz Aydın'ın geçtiğimiz sezon hani böyle afaki bir şey, son iki sezonu çok iyi geçiren başarılı bir oyuncuydu. Galatasaray'ın şu anda transferi eğer yapacağı bir transfer varsa ilk transferi sol kanat olmalı. Sonra da yapacaksa bir orta saha olmalı. Sol bek transferi zaten var. Çünkü sol beke yani işte Berkan'ı da koyuyorsun oynuyor. Barış'ı da koyuyorsun oynuyor.
Evet.
Kaan Ayhan'ı da sağ bekten sol beke koyuyorsun. Böyle olduğu zaman da oraya değil. Galatasaray'a kanat ve orta saha lazım. Sol bek Chelsea ile Fenerbahçe ile görüşüp fiyat yükseltmeye gerek yok. Sonra Fenerbahçe aldığı zaman Galatasaray'ın elinden oyuncu aldık. Yok ya. Açıklama yapın ya. Deyin ki bu bizim gündemimizde yok. Çok zor değil ki ya.
Abi son olarak o zaman şunu sormuş olayım sana. Yayınımızın da sonuna gelelim. Şimdi tarihe bakıyorum. 13 Eylül'de transfer sezonu kapanıyor. Sen Galatasaray için herhangi bir transfer atılımı bekliyor musun bu kalan son 5-6 günde?
Son zamanlarda, son yıllarda bir fırsat transferi diye bir sözlük çıktı. Buna bütün takımlar dahil oldu. Mesela bunu birkaç sene önce Ahmet Ağaoğlu'ndan hatırlıyorum. Akşamları dedi, hatta dedi bizim dedi küçüklüğümüzde annemiz babamız pazara giderken akşam pazarını bekler dedi.
Akşam pazarı.
Fırsat, akşam pazarı çok meşhurdu. Benim çocukluğumda da biz hep akşam giderdik. 6'dan sonra pazarın sonuna denk gelirdik. Ama artık yani böyle fırsat transferi de akşam pazarı diye bir şey yok. Bakın dünya yıldızları dışarıda. Neye göre nasıl?
Evet.
Diyor ki mesela şimdi işte Rabiot'un annesi Galatasaray görüşmedik bile. Bundan sonraki süreçte Galatasaray için nasıl bir fırsat transfer olur bilmiyorum. Bekliyorum tabii ki transfer. En azından lig için. Çünkü bu lig de Avrupa kadar zor geçecek sevgili Eyüp. Yani ligin de kolay geçeceğini düşünmesin. Galatasaray'ın şu anda eğer transfer ettiği baktığın zaman Osimhen için mutluluğunu yaşamak istiyorsa, Osimhen'in yalnız kalmasını istemiyorsa, ben Icardi'nin bile haftalardır yalnız kaldığını düşünüyorum. Icardi bu sezon iyi başladı. Gol atamadı çok fazla ama inanılmaz gezici bir santrafor oldu.
Evet.
Icardi geçen senenin üzerine koymuş. Kimse farkında değil. Icardi çok istiyor.
Evet.
Çok geziyor. Hazır bir golcü modundan çıkmış dışarıya. Şimdi top gitmiyor işte.
Ama adama top gitmiyor.
Nasıl gitsin? Nasıl gitsin yani? Bir tarafta Kerem, bir tarafta Barış. Beklerine bakıyorsun. Bekler oturmamış. Bakın bu sene Galatasaray, Osimhen için de söylüyorum, Icardi için de söylüyorum, Batshuayi için de söylüyorum. Kim oynarsa oynasın, üçü de gezici santrafor. Osimhen de çok farklı bir oyuncu. Icardi zaten biliyoruz. Ama burada sen top getiremezsen Osimhen'i de çıldırtırsınız. Icardi aslında soğukkanlı, böyle baktığın zaman sıcak bir yapısı var. Ben bu sene oynanan 4-5 maçın hepsinde Icardi'ye yani böyle şu maçta kötü diyemem. Gol atamadığı maçlarda da iyiydi. Çok geziyor, içeri giriyor, kendini unutturuyor.
Evet.
Hatırlayalım ya. Hangi maçtı? Young Boys maçı da olabilir. Bir kanat oyuncusu gibi. Bir sağda oynadı, bir solda oynadı.
Evet.
Bir ara bakıyordum forvette santrafor gibi oynuyor. İki kanatta da belli dakikalara bakalım, toplu oynamalara bakalım. Icardi'nin kanatlara geçtiğini gördük mesela. Geçen sezonlarda bunlara pek alışık.
Oyun kurmaya çalışıyordu.
İşte önceki senelerde bunlara pek alışık değildik.
Evet.
Şimdi dönüşte bakacağız bakalım Icardi, Osimhen nasıl olacak? Yoksa tek tek mi olur? Ama bu süreci ben de çok merak ediyorum. Okan Hoca'nın Allah yardımcısı olsun. Okan Hoca bize en büyük sihirbazlığı yapması gereken kişi şu anda. Yönetim zaten sihirbazlık yapmaya çalışıyor sadece transferlerle. Bu paraları verdikten sonra sihirbazlık falan olmaz. Osimhen'in parası da dahil. Gabriel Sara da dahil. İsmail transferi de dahil. Jelert transferi de dahil. Bunlara verilen paralarla sihirbazlık değil. Sihirbazlık alırken ucuza alacaksın, satarken yükseğe satacaksın. Şimdi bu durumda Okan Hoca'nın çok büyük bir sihirbazlık yapmaya ihtiyacı var. 3 savunmayla mı çıkacaktır? 3-5-2 mi olacak? 4-4-2 mi olacak? Fatih Terim'in 2011-2012'de çok değişik bir sisteme alıştırmıştı bizi. 4-1-2, 1-2 gibi mi olur? Bunların hepsini gözden geçirecek olan kişi Okan Hoca'dır. Okan Hoca'ya Allah sihirbazlık gücü versin diyelim. Ne diyelim yani?
İnşallah. Abi senin de dediğin gibi işin açıkçası şimdi gördüğüm üzere Galatasaray taraftarından gördüğüm üzere de kadro planlamasında onlar da yanlış yapıldığının farkında. Osimhen gibi forvet var ama Osimhen'in nasıl topun gideceği ve kadro diziliminin nasıl olacağını merak ediyorlar.